Bir kere de kapıdan gir bir adam.
Ben meşgul bir insanım yavrum. No, tak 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 kapı mı çalacağım? Ondan sonra 50 saate kapı açılacak. Benim vaktim yok.
Ay meşguliyetini sevsinler.
Senle şimdi burada güzel bir ağız dalaşına girerdim ama dua et acelem var. Selda'yı görmem lazım. Nerede?
Mutfakta. Ama misafir kabul edecek durumda olduğunu sanmıyorum.
Ben misafir değilim yavrum. Ben onun nişanlısıyım ulan.
<laughs> Hayt, gittiğin gibi geri döneceksin. Mutfak korumada hayatta içeri böyle giremezsin.
Sen, da!
Ay, ay şu gencecik yaşımda uğraştığım şeylere bak. Ah. Ama bu karışım sayesinde saçlarım ilk doğduğum günkü gibi olacak. Böylece 500 yıl daha beyazlamayacak. Eğer bu sihir başarılı olursa bir de gençlik iksiri yapayım kendime. Yani bir sabah uyandığımda kendimi kırışmış görmemek için. Ya evet, şimdiden önlemi almak lazım. Yarın öbür gün evlendiğimizde Ferit'ciğim yatakta öyle bomboş bir kadın görmesin, değil mi? Öf.
Ne oluyor bu evde? Niye mutfağa giremiyorum?
Ha şunu gitmeden soraydın.
Neyi sorsaydım?
Mutfağa girebilir miyim deseydin diyorum.
Ne münasebet? Nişanlımın evi, istediğim yere girer çıkarım. Niye giremiyorum?
Çünkü Selda meşgul, içeri kimseyi kabul etmiyor.
Pasta mı yapıyor?
Ha, ne yaptığı konusunda bazı şüphelerim var ama sana söyleyemem. Gidip görmen daha iyi olur.
Bana bak pis kedi. Bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun ha? Ne demek bu laflar? Ne yapıyor mutfakta? Yoksa mutfakta biri mi var?
Neden kapıyı çalıp baskın yapmıyorsun? Senin geldiğini duyunca açar, sen de ne yaptığını görürsün ha?
Ya açmazsa? Ya sihirle yok olursa? İşte o zaman sen yandın Duman Efendi. Bana neler olduğunu söyleyene kadar benden kurtuluş yok. Anladın mı? Nerede?
Ferit! Ay Ferit! Efendim canım.
Kapının önündeyim. Kilitlemişsin, açamıyorum.
Ay yandım ya. Ay, eyvah, korktuğum başıma geldi. Neyse ki önlemimi almıştım. Bir dakika, şimdi açacağım tatlım. Ay. Ay tamam. Peki saçım ne olacak? Saç maskesini imha etsem. Ay bir daha yapmak çok uzun hikaye. Peki öbür türlü de Ferit görür. Hah, buldum.
Aa, ne yapıyorsun hayatım?
Etrafı kokluyorum. Sen bu mutfakta yalnız mıydın?
Aslında Brad Pitt buradaydı. Ama Angelina aradı. Bir bebek evladı edinmeye karar vermiş. Hemen koşturdu gitti nankör şey. Ay tabii ki şaka yapıyorum. Yalnızdım Feritçim.
O zaman niye kapı kilitliydi? Ha? Niye ben mutfağa sihirle giremedim? Ha? Söyle, bir açıklama bekliyorum.
Ama Feritçim bu kişisel bir şey. Söyleyemem.
Aşk olsun hayatım, ne demek kişisel? Biz senden nişanlı değil miyiz? Artık bizim birbirimizden gizli neyimiz olabilir?
Ferit. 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 Ama bu çok kadınsal bir durum. Kendimi evleneceğimiz gün için hazırlıyorum hayatım. O yüzden ne olur, ne olur, ne olur bana soru sorma.
Meleğim.
<laughs> Hayatım otursak ya. Ayrıca sen niye gelmiştin? Hadi anlat bakalım.
Seni ziyaret etmek için gelmiştim ama sen anlıyorum ki hiç konuşulabilecek durumda değilsin. Be!
Ferit! Ay Ferit! Of gitti. Hey! Of Ferit, of! Nereye kayboldun Ferit? <sighs> Şu saçımdaki maskeden kurtulmama 50 dakika kaldı. Ondan sonra gidip onu bulacağım.
Ne o, seninkinden haber yok galiba ha?
Yok.
Sen de bir alemsin ha. Saçıma maske sürdüm ondan dokundurmadım deseydin ya.
Biraz sussan da akıl vermesen ha?
E ne yapayım, kendisine fena halde gıcığım. Ama sen de bu adamla ileride evlenmeyecek misin?
Evet.
E o zaman yaşlandığını ondan saklamasan niye edersin bak. Sana bir sır. Erkekler öyle her dakika oralarını buralarını değiştiren kadınları sevmezler. Hani sen botokslar motokslar yaptırıyorsun ya, <laughs> yemezler. Biz erkekler her şeyi fark ederiz. Kadının da dürüstünü, yaşını gizlemeye çalışmayanını, kendisiyle barışık olanını severiz ya.
Her erkek bir değil, tamam mı? Ferit hepsinden farklı. Ferit yanında her zaman güzel, dişi ve genç görünen kadın ister. Benim gibi. O yüzden beni seçti.
O zaman yazıklar olsun, ne diyeyim.
Ne demek o?
Bir adamla hayat kuracaksan o adam seni sen olduğun için sevsin. Ne malum sen yaşlanınca Ferit'in genç, güzel, dişi başka bir kadına bakmayacağı ha?
Şu maskeden kurtulayım, hemen Ferit'i bulmaya gidiyorum.
Ya.
Bu sorunun cevabını ona soracağım.
Amanın.
Nasılım Dumancığım?
Bebek gibisin bebek. <laughs>
Demişim değil mi ben sana? Aa, saçlarım! Saçlarım nerede?
Yo, ben göremiyorum. Şu gördüğüm tüy gibi şeylerse bekle ki uzasın.
Bu yanlışı düzeltecek bir sihir olmalı. Üstelik hemen düzeltecek. Daha gidip Ferit'i bulacağım.
Vallahi bence yok. Böyle kalacaksın aynı bir bebek gibi. Önümüzdeki yıllar içinde saçının gürleşmesini, uzamasını bekleyeceksin.
Hayır, mutlaka vardır. Yapılan her yanlışı düzeltecek bir sihir mutlaka vardır bu kitapta.
Aman bir de daha beter olursun. Bulaşma, al bir peruk geçir kafana. Saçların normale dönene kadar onunla idare et.
Ben perukla merukla dolaşamam Duman. Ah işte bak, saçlarınızı eski haline getirmenin tek yolu 10 kardeşler.
Kim kim kim?
Merhaba. Ah, aa, işte bunlar. Bak adını söyleyince hemen gelirler diyor. <laughs> Yaşasın, hoş geldiniz.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Bizi çağırdınız. İşte geldik. Size nasıl yardımcı olabiliriz?
Ah, şu saçımı görüyor musunuz? Yani saçsızlığımı daha doğrusu. Kel kaldım. Nasıl yardımcı olabilirsiniz?
Bizim için çok kolay. Çocuk oyuncağı.
Yarın normale dönersiniz.
Ya ne yapalım artık? Peki nasıl yapacaksınız?
Gösterelim. Evet evet gösterelim.
İşte bitti.
Emin misiniz? Sabaha iyi olacak mıyım? Ay çok teşekkür ederim size. Of. Ay bilmiyorum ki.
Kimdi bunlar?
10 kardeşler Duman. Of. Ya ben bugün bu halde Ferit'i göremem. Artık yarın alacağım gönlünü. Ne yapayım?
<laughs> Ay şimdi bak Selda, gel sen beni dinle. Şu gençlik iksirini falan hazırlama. Maazallah yani bir yanlışlık falan yaparsın. Sonra kendini bebeğe dönüştürürsün. Ben de ömrümün geri kalanını seni büyütmekle geçiririm. <laughs>
Ha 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 ha. Siz gülün bakalım. Ben bu olayı bir atlatayım. O zaman göreceksiniz. Bir gençleşeceğim, bir güzelleşeceğim. Ben o kitapta daha ne sihirler bulurum.
Ya Selda hala sen zaten güzelsin. Ayrıca buruşuk falan da değilsin. Böyle şeylere ihtiyacın yok yani.
Ya bak şu gözümün altındaki kırışıklıkları görüyor musun? Bak şurada da var.
Hayır.
Ay bak hiç kimse görmüyor.
İyi işte ben görüyorum. Bu da yeterli. Böyle ütülenmemiş yastık kılıfı gibi. Böyle kırış kırış duruyor.
Sen zaten botoks yaptırmadın mı?
İstemiyorum artık öyle aptal aptal şeyleri. Ya o böyle mimikleri donduruyor. Ölü balık gibi bakıyorsun herkese böyle.
Ay çünkü sen her şeyin dozunu kaçırıyorsun. Sende kontrol limiti yok Selda. Yani ne çıkıyor duyuyorsun, hemen gidiyorsun yaptırıyorsun. <laughs> Ay ben dayanamayacağım, karnıma ağrılar giriyor. <laughs>
Melda!
Yaşasın on kardeşler. Helal olsun size. Duman. Bak.
Hadi gözün aydın.
<laughs> Bizimkiler nerede?
Çoktan çıktılar.
İyi, ben de çıkıyorum. Gidip Ferit'i bulacağım.
Ay ne koşuyorsun şunun peşinden ya? Bırak o gelsin. Gelmezse de cehenneme kadar yolu var. Sen bu halinle bile 10 tane Ferit bulursun.
Ne demek bu halinle Duman?
Canım lafın gelişi dedim yani. Hani rahatsız oluyorsun ya sen böyle kırışıklıklardan falan.
Duman. Neyse, ben gidip Ferit'i bulayım. Bakalım beni bu halimle istiyor muymuş?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.